Merhaba sevgili takipçilerimiz, değerli anne babalar. Yükselen Zeka üç beş yaş evde etkinlik setini anlatmak istiyorum bugün. iki bin on üç yılından bu yana tüm setleri ayrıntılı anlatırım. Hatta bazen diyorlar ki hocam yorulmuyor musun on dakika on beş dakika bir eğitim setini anlatmaya? Hayır efendim, yorulmam. İsterim ki insanlar aldıkları setleri, eğitim materyallerini her şeyiyle görsünler ve öyle karar versinler. İnsanlar kendi kararlarını kendileri tam bir bilgilendirme aldıktan sonra versinler isterim. Bu setimiz beş kitaptan oluşmakta. Zeka ve Dikkat Geliştirme bir ve iki numaralı kitaplar. Anlatacağım hepsini. Zeka ve dikkat, önce dikkat. Dikkat hiçi her şeye çevirir. Daha dikkatli, daha başarılı çocuklar için önce bir çocuğun başarısı için dikkat. Sonra elbette ki kalem tutması lazım. İnsanı diğer tüm canlılardan ayıran şey ne? Şu parmaklarını, beynini kullanabilmesi, en iyi şekilde kullanabilmesi. E hocam kullanmayanlar da var. Onlar konumuzun dışında. Şimdi YouTube videosunda o beynini kullanmayanlara girersek biz bu eğitim setini anlatamayız. Şimdi insanı diğer canlılardan ayıran en temel özellik bu parmaklarını kullandığı için her işi bunlarla başardı. Ateşi buldu, eti pişirdi, proteine ulaştı, çeşitli besinleri depolayabildi, saklayabildi, gıda ihtiyacını, güvenlik ihtiyacını hakkıyla karşıladı. Bu beyninin gelişimine etki etti. Beyni büyüdü, beyni gelişti. Diğer canlıların önüne geçti. Hem hayırda hem şerde. İyilik ve kötülükte insanın önüne gidebilecek bir başka canlı yok. Bunu herhalde hepimiz kabul ederiz. İşte insanın parmaklarını kullanma becerisini geliştiren kitap. Bir yavrumuzun ilk parmak becerisi kitabı bu. Şimdi bu ne? E bu da alemin dili. Nedir bu alemin dili? Matematik. Matematik olmadan olmaz. Bu da iki kitaptan oluşuyor. Şimdi ben sizle en baştan paylaşmaya, anlatmaya başlayayım. Şimdi sevgili anne babalar, bir çocuk yayıncısı ne yapmalı? Biz bu yayınları iki bin on üçten bu yana yapıyoruz. Herkes izlesin, hem anne babalar hem de meslektaşlarımız, sektörden arkadaşlarımız. Bir çocuk yayıncısı bütün zeka testlerine hakim olmalı. Burada Viskar var, Stanford Binet var, Metropolitanlar var, gelişim ölçekleri var, olgunluk ölçekleri var, kişilik testleri var. Zeka, yani sadece zeka testleri yok ki bu işin içinde. O yüzden bunları çok iyi incelemeli, iyi bir pedagoji sahibi olmalı, psikolog ve pedagog bir ekiple çalışmalı. Öğretmen, psikolog, pedagog, okul öncesi birlikte bu yayınları hazırlamalı. Yoksa yurt dışından son yıllarda çok moda oldu. Ee, bunu hakkıyla yapan yayın evlerini tenzih ederim. Ee, ama e, ajanslar üzerinden kitaplar alınıyor. Yayın evinin, yayın evi de demeyeyim, girişimci diyeyim, kitapçı falan diyeyim. Ee, patron görmüyor bile bu kitabı. Basılıyor, yayınlanıyor.
Takdir edersiniz dünyada efendim iki yüz tane ülke var. E bunlardan e, her biri yayın çıkartıyor. E, kiloyla yayın satıyor ülkeler birbirlerine. Al, bas falan markete de koy satılsın. Lütfen böyle şeyleri alırken çok dikkat edin. Öğretmenlerinize sorun. Siz de kararı en doğru şekilde verebilirsiniz. Şimdi bakın bu sayfa etkinlik olsun diye verilmiş bir sayfa değil. Sevgili anne babalar, burada gölgesi verilmeyen böceği bul ve işaretle derken burada yukarıda altı görsel, aşağıda üç görsel verilmiş. Zeka testleri ne diyor? Çocuk bu aylarda dikkatini toplar ve sürdürür. Bakın dikkatini bir nokta üzerine toplar ve sürdürür. Bir etkinlikte, bu etkinlikte amaç bu. İkinci etkinliğe geçelim. Zeka testleri ne diyor? Çocuk bütün parça ilişkisi kurabilir. Burada diyor ki hayvanlarla desenlerini eşleştirir misin sorusunu soruyor yavrumuza. Yavrumuz da kalemiyle bunları eşleştiriyor. Şimdi bakın burada yine bir zeka testinin içeriğinden soru alınmış. Doğru, doğru olan gölgeyi bul ve işaretle diyor. Kolaydan zora gidiyor. Bakın etkinliği görüyor musunuz? Çok kolay. Yani bu da bir kuzucuk vermiş. Bu mu, bu mu, bu mu? Çocuğa soruyoruz. Hatta çocuğun algısını bozmamak için kapatabiliriz. Beyaz bir kağıtla kapatırsak daha güzel olur. Burayı kapattık. Çocuğumuza sorduk. Bak bakalım Ahmet, Ayşe, bak bakalım. Bizim videolarda da kafa eski olunca işte isimler hep Ahmet, Ayşe. Bizim de ismimiz öyle. Bakalım bu kuzucuğun gölgesi bu mu, bu mu, bu mu? Söyle bakayım diyeceğiz. Ha, yavrumuzun algısını böyle yapıp bozmayacağız. Çocuklar için bakın şu çok önemlidir. Çocuk eğitiminde basitten zora, basitten zora, yakından uzağa e, ve e, sadeden karmaşığa. Bu çok önemli. Yakından uzağa, kolaydan zora, basitten karmaşığa. Yani çocuğa işi zor kılmayacağız. Çocuğun beyniyle güreşmeyeceğiz. Onu onurlandıracağız. Onun başarmasını sağlayacağız. Başta çok zor kitaplar iyi değil çocuk için. Çocuğu bakın burada yine iki parçalı puzzle, dört parçalı puzzle yapar diyor zeka testleri. Bu etkinliğin amacı da o. Devam ediyoruz. Hocam peki şu ne? Hocam bunu anladık. Bu bütün parça ilişkisi kurma dediniz. Evet doğru, bu o. Peki bu ne hocam? Bu tip labirent kitapları da faydalı mıdır? Mutlaka faydalı. Çünkü labirentlerle ilgili başlı başına zeka testleri var. I Q Maze Test. Yani baktığımız zaman dünyada labirentlerle ilgili zeka testleri olduğunu söyleyebiliriz. Bunlar da çok önemli. Fark bulmacalar. Tüm sayfalarda göstermek istiyorum. Gizli resimleri bulmacalar. Bakın burada bu balta resmin içinde nerede? Bu şövalye nerede? Bu e, lamba nerede? Bu e, lahit nerede? Bunları tek tek resmin içinde bulup işaretlemesini sağlayacaksınız. Bir de etkinliklerin üstündeki yönergelere bağlı da kalmayın. Başka şey de yapın. Siz sorun. Mesela deyin ki, deyin ki burada mesela Ela'cığım bana, bana bu resmin içinde bir tane kedi bulur musun? Arasın. Kedi var mı bakayım? Belki de kedi yok. Onun dikkatini ne kadar sürdürebileceğini ölçmek için söyledim. Diyelim ki buldu. Aferin Ela, kedi orada. Peki şimdi bir tane Kemik bulur musun? Bir tane koltuk bulur musun? Sence bu kadın ne yapıyor? Gibi bir etkinliği, aldığımız etkinliği çok farklı şekillerde tartışmalı ve konuşmalıyız. Niye? Sevgili anne babalar, aletlere takılmayalım. Aletler putperestliktir. Putperestlik öyle ateşe puta falan tapmak değil. Çağımızda da putperestlik devam ediyor. Ne biliyor musunuz? Eşyalara takılmak. Eşyaya takılma. Sonuca, sonuca odaklan. Bir çocuğun zekasını oyuncak falan da geliştirmez. Bir çocuğun zekasını kitap falan da geliştirmez. Bir çocuğun zekasını anne baba geliştirir. Çocuğun gözlerinin içine tam bakmak, o çocukla konuşmak. Bakın sihirli bir şey söylüyorum. Konuşmak. O çocukla, o çocuğa dokunmak, onunla birlikte bir bloğu üst üste koymak, o çocukla birlikte kağıt katlamak, kağıt kesmek, oyun hamuruyla oynamak, kumda şekiller yapmak, bunlar çok önemli. Telefon, tablet, televizyon ise çok zararlı. Bakın adlarını söylediğim zaman bile sinirleniyorum, sesim yükseliyor. Lütfen ekrandan çocuklarımızı uzak tutun. Sevgili anne babalar, bakın burada çok güzel etkinlikler yine devam ediyor. Bunların hepsi bir zeka testinden, bir, bir dikkat testinden alınma, gelişim ölçeğinden alınma etkinlikler. En arkada sizin için önerdiğimiz çok güzel eğitim setleri var. Bunların da videolarını izlemenizi öneririm. Şu Rapido'yu lütfen dünyanın en iyi oyunu diye size ilan ediyorum. Bakın hiç bu kadar iddialı konuştum mu videoda? Dünyanın en başarılı, en faydalı oyunudur. Mutlaka videosunu izlemenizi öneriyorum. Yine ardından üç altı yaş setimiz yıllardır çok sevilerek kullanılır. Mutlaka videosunu izleyin. İlkokula hazırlık seti mutlaka videosunu izleyin. Şimdi ikinci kitabımıza geçelim. Biraz hızlanayım. Şimdi burada sevgili anne babalar, bakın burada etkinliklerin zorluğu artıyor. Artık giderek etkinliğin zorluğu artıyor. Yani ilk kitaptaki etkinliklere benziyor ama daha zorları. O yüzden biraz hızlı geçeceğim. Ama tüm sayfaları da çevirmek istiyorum. iki bin on üç yılından bu yana hiçbir sayfamızı, hiçbir kitabımızı sayfa ve sayfa göstermeden göndermek istemedik insanlara. Çünkü insanlar para veriyorlar ve daha önemlisi zamanlarını veriyorlar. Kendilerine faydalarının olmayacağını, faydasının olmayacağını düşündükleri bir ürünü satın almasınlar insanlar. Yazık. Kendimize yapılmasını istemediğimiz şeyi başkasına yapmamalıyız. Bu hayat, hayat ilkemiz. Çok önemli bir kitap. Küçük küçük parmakları kullanarak insan diğer canlılardan ayrıldı. Bütün canlılarda, iyilikte ve kötülükte insanla yarışabilecek bir tane daha canlı yoktur. Bunu neyle becerdi? Eliyle. El nereye gidiyor? Buradan beyne gidiyor. El ve beyin çok önemli. Montessori ne diyor? Çocuğun eline vermediğin hiçbir şeyi beynine koyamazsın. Çocuk insan evladı dokunarak öğrenir. İşte burada bu küçük çizgilerle başlayan kitap İlk motor becerilerim, kalem tutma becerilerim, ilk kalem kitabım bunlar. Bunun bir de küçüğü var bizde, iki dört yaş. Onu incelemenizi isterim. O kalemli kitap, yani yaz sil. Bu kitabımız yaz sil değil. Yaz sil setimizde iki dört yaşta var. Onu da incelemenizi öneriyorum. Bakın çizgiler önce küçük küçük başlıyor. Yine yurt dışından çeviri kitaplarda büyük hatalar var. Niye? Ee, sağdan sola doğru. Ama bizim çocuğumuz Arapça yazmıyor ki. Ya da bir başka lisanı yazmıyor ki. Bizim çocuğumuz soldan sağa yazıyor. Yukarıdan aşağı yazıyor bizim çocuğumuz. O zaman çizgilerin böyle devam etmesi, küçük çizgilerle başlaması faydalı olacaktır. Şimdi burada çizgi kitabında da küçük çizgiler giderek uzayacak, daha sonra dalgalanacak, zikzak yapacak, kendi içinde dönüş yapacak. Bunların da dikkat ediyorsanız yine kendi içinde mutlaka ilerlemesi gereken bir e, sırası var. Sevgili anne babalar, bu çizgi kitabı çok sevilen bir kitap. Çocuklarımız kalemiyle alacak, buradaki çizgileri tamamlayacak. Böylece motor becerileri, ince motor becerileri gelişmiş olacak. Çocuklarımız düğme ilikleyebilmeli, ayakkabı bağcığı bağlayabilmeli. Çocuklarımız tablette sadece böyle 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 yaparsa o çocuk okula hazır hale gelmez. Okula gittiğinde fermuarını açamaz, çantasını açamaz. Okul korkusu oluşur. Lütfen. En sonunda da işte en ağır çizgiler. Bunlar ne? Yazmaya hazırlık çizgileri. Sevgili anne babalar, en sonda alemin dili matematiğe geldik. Matematikle doğru tanışmadığı için çocuklarımızda bir matematik korkusu oluşuyor. Çoğu kitapta bu korkunun oluşmasını destekliyor. Şimdi matematik çocuklar için zor. Niye zor? Çünkü çocuklar somut işlem döneminde. Matematik ise soyut işlem dönemine ait bir ders, bir kavram ve bir gerçek. O zaman biz bunu mümkün olduğu kadar somutlamaya çalışacağız. Bu konuda şu seti öneriyorum. Matematikle ilgileniyorsanız çocuğunuzun gelecekte doktor, mühendis, her şeyden ötesi iyi insan olsun, mutlu olsun, kişiliği, efendim, benliği tam olsun. Bunlar benim hedefim, bunlar işin aslı bir baba olarak. Ama e, bir, bir meslek e, şeref sahibi, e, huzur sahibi olabileceği bir gelecek de sahibi olsun değil mi yavrularımız? E, bunda matematik gerekli hale geliyor. O zaman şu matematikle ilgili şu setin videosunu da izleyin lütfen. Bu sette, burada bu sette mümkün mertebe bunu oyuncakla yapın. Mesela deyin ki bir yazsın. Buraya getirsin bir tane blok koysun çileğin üstüne. Buraya birleri yazsın. Yetmedi burada bir tane kutu boyasın. Yetmedi buraya bir tane köpek çizsin. Köpeğe yaşaması için bir tane kulübe yapsın. Yani bakın bir rakamını ne kadar farklı etkinliklerle bir sayfada taradık. Geldi ikiye bir dikkat etkinliği yaptı. ikiyi çözdü. İki rakamını bir hayvana dönüştür diyor. Mesela buna böyle bir kulak çizsin. Şöyle bir vücut yapsın. Ayaklar çizsin. Böylece dönüştürmeci zekası gelişsin çocuğumuzun. Bakın bütün rakamlarla birlikte şekilleri de gösteriyor. E, daire, kare bunları gösteriyor. Nesneleri saydırarak öğrenmiş olduğu rakamları E, gerçek hayatta kullanıp kullanmadığını yokluyor. Çocuklarda ritmik sayma diye bir şey vardır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on. Bu anlamlı olmaz. Bu, biz buna rasyonel olmayan sayma diyoruz. Yani bu bir ezberdir. Gerçek sayma, matematik becerisi bir, iki, üç, dört'la da olmaz. Çocuk şunu söyleyecekse, yavrum Ahmet bana üç tane efendim e, terlik getir. Bana beş tane elma getir. Bunu biliyorsa, yedinin beşten büyük olduğunu biliyorsa, işte o zaman matematik becerisi gelişmiş, oluşmuş demektir. Ha, o saymak kötü mü hocam? Ona kadar hayır olur mu? Matematik ilgisi uyanır onda. Biz öyle diyoruz ama matematik öğrenmiş olmaz. Şimdi bakın bu kitap bitti. Niye sıfır en sonda? Çünkü sıfır ilk verilmez. Çoğu kitapta ben bakıyorum çocuklara sıfırla başlıyorlar. Niye? E, pedagoji okumayınca öyle oluyor işte yani. Sormayınca, danışmayınca, e, araştırmayınca öyle oluyor. Burada da on bir ile yirmi arasında devam ediyoruz. Gizli resimleri bulmaca etkinlikleri var yine burada. Burada bunları buluyor, sayıyor, işaretliyor. Bu kurbağa nerede bu resmin içinde? Buluyor. Gayet güzel, gayet karmaşık. Çocuklarla etkinlikleri yaptığımız saatler sınırlı. Hepimiz çalışıyoruz, birçok işimiz var. Dolayısıyla en nitelikli kaynağı alıp o zamanı en doğru şekilde değerlendirmek lazım ki hem emeğimiz, hem zamanımız, hem paramız boşa gitmesin. Ben beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, insan saatlerce konuşası geliyor. Bazen de böyle hızlı hızlı anlatmaya çalışınca her şey birbirine karışıyor. Ama en azından dertli olduğumuzu, derdimizi size anlatmaya çalıştığımızı e, herhalde ifade edebilmişimdir. Bu seti de size öneriyorum. E, hoş kalın, e, esen kalın.